Merhaba çocuklar. Aa, maşalar ne yapıyorsunuz burada? Bakın biz ne yaptık? Buraya meyve hazırladık. Burada da şimdi meyveden bir... Bakın burada neyimiz var? Bununla bir meyve suyu yapacağız. Buraya basınca dönüyor. Meyveleri içine atacağız. Hmm, hadi o zaman yapalım. Benim için yapacaklar.
Arkadaşlar, Niloya pizza var.
Pizza da var. Evet. Hadi gel bakalım anneciğim, sen meyve suyu yap bakalım bize. Gel.
O, o zaman o zaman benim bir ellerimi yıkamam lazım.
Oh, şuradan bir bardak da çıkartalım Niloya için. Evet, sen bir ellerini yıka gel.
İşte geldi.
Ben hmm, havuç suyu istiyorum. Tamam, o zaman kırmızı maşa için bir havuç suyu yap bakalım anneciğim.
O, o zaman ben
Anneciğim bakın Onur Miraç biraz bunu hem de içine kakao da koydu. Hadi bakalım havucumuz, çevir şimdi onu anneciğim. Çevir. Aa, çok güzel oldu. Biraz da bunda çırpalım mı anneciğim? Biraz da bunda çırpalım. Birazını buna boşalt. Biraz da mikserle çırpalım ki köpüklü olsun. Bakın Onur Miraç ne güzel yaptı onu. Maşa için çok az. Biraz daha koy. Yeter anneciğim. Şimdi bakın mikserde. Anneciğim kaldır mikserin şurasını. Hadi biraz da mikserde çırp bakalım.
o zaman ben bu tarafa gelmem lazım.
Şurada gösterelim mi size çocuklar bunu? Gel. Şimdi de bakın. Maşa ve Niloya için bunu çırpacağız. Ya çok eğlenceli Onur Miraç. Hop kapattık.
Ben şuradan bir bakalım bu nasıl olacak.
Sen çırp anneciğim, tamam.
Çırpıyor.
Didit didit didit. Oldu. Hadi şimdi anneciğim paylaştır onları. Dur. Şunu alalım. Sen onu al. Ben de şunu çekeyim buradan.
Çok renkli su oldu.
Evet, birazını buna boşalt bakalım.
Tamam.
Mor kaba. Bardağa. Biraz daha koy. Tamam. İşte Maşa, al bakalım, bu senin için. Şimdi gel bakalım anneciğim. Bu Maşa için de yapalım. Ya bana, sana da yapacağız Niloya. Gel bakalım anneciğim. Biraz bu, yine çırpalım bunda.
Dur ben çırpacaktım.
Bakın çocuklar nasıl köpük oluyor. Didit didit didit. Anneciğim tamam, bunu da durdur. Evet, şimdi biraz yine bunda da çırpalım. Buna dök. Tamam, yeterli. Ay çok döktü Onur Miraç. Gelin yine burada çırpalım. Koy anneciğim buna.
Dur ben buradan çırpabilirim.
Tamam, sen oradan çırpabilirsin. Çırp. Dur şunu çekelim bu kaşığı.
Şuraya alayım videoyu koluna sokmayayım diye.
Aa, ne güzel dönüyor. Didit didit didit, bu da öttü. Tamam. Kaldır anneciğim. Evet. Gel bakalım, bunu da bu. Buna boşaltalım.
Ben de şimdi kendime su dolduracağım için ondan atacağım, içeceğim.
Evet. Al bakalım Maşa, bu da senin için. Hmm, çok lezzetliymiş. Teşekkür ederim. Al bakalım, iç bakalım. Otur da iç bakalım. Sevecek misin tadını? Ay oturamadım ya. Hmm. Hmm, çok güzelmiş Nilo'cum. İşte bu da senin için.
Şimdi ben de bir kendim için, ben şimdi kendim için yapacağım.
Teşekkür ederim. Heh. Onur Miraç da kendi için yapıyor bakın. Dur anneciğim, oturmamış da ondan. Evet, Onur Miraç da kendi yapıyor. Özendi. Hadi bakalım çocuklar, size de afiyet olsun.
Özenmedim.
Görüşürüz. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.